Serinin ilk videosunda Dremel markasıyla giriş yapmıştık. Bu videomuzda Dremel firmasından sizlere biraz bahsedelim. Dremel ürünlerinin fikir babası Albert Dremel, bin dokuz yüz altı yılında Avusturyalı göçmen olarak Amerika'ya geldi. Albert Dremel teknik tasarımcılık kariyerinde emekli olduktan kısa bir süre sonra emeklilik hayatından sıkılarak bin dokuz yüz otuz iki yılında Racine kentinde Dremel şirketini kurdu ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında hayatını kaybetti. otuz altı yıllık Dremel kariyerinde Albert Dremel bin dokuz yüz otuz beş yılında ilk multi-tool yani günümüzde üç bin ve dört bin iki yüz serisi diye adlandırdığımız makineyi satışa sundu. Bu çok yönlü alet zamanında sanatkar ve hobi kullanıcıları tarafından büyük bir beğeni kazandı. Daha sonra bin dokuz yüz elli yedi yılında kıl testere olarak da adlandırdığımız moto-saw, bin dokuz yüz altmış dört yılında yazı yazma işleri için kullandığımız Engraver satışa sunuldu. Dremel firması bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Emerson Electric, bin dokuz yüz doksan üç yılında ise Bosch firması tarafından satın alındı ve doksan üç yılından beri Bosch firması tarafından yönetilmektedir. Bosch gibi büyük bir dünya markası tarafından satın alınmasıyla Dremel çok kısa bir sürede ürün portföyünü genişletti ve dünya genelinde büyüme ve beğeni kazandı. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde ürün anlatımına başlayacağız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.